Bakın arkadaşlar, milli bayramlar, milli mücadeleler olmasa dini bayramlarımız da olmaz. Bugün biz de burada olmazdık. Birileri bir kurtuluş mücadelesi verdi. Bir nesil yok oldu, bir nesil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduğu cumhuriyeti bize armağan ettiler. Biz bugün burada Anamur'da bu saatte nefes alıyorsak onun için nefes alıyoruz. Bu ne aymazlıktır ya. Bu ne terbiyesizliktir. Bu nedir ya? Onun için devleti yönetip size yetmeye kalkanlara karşı dimdik bir arada duracağız. Bizim bir arada durma sebeplerimiz var. Üzerimizde vebal var. Onun için hiçbir arkadaşımızı ötekileştirmeden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini yok etmeye çalışanlara karşı yetişen nesle tarihi değerlerimizi, tarihimizi, örfümüzü, anneannemizi unutmaya çalışanlara karşı yanımıza alabildiğimiz kadar arkadaşlarımızı alıp bu adamlardan bir an önce bu milleti kurtaracağız. Bunu birlikte başaracağız. Bakın, fikir ayrılıklarımız olabilir. Bugün bir konuda farklı farklı düşünebiliriz. Ama hedef aynı. Ortaksa beraber yürüyebiliriz. Birlikte yürüyebiliriz. Bu memleketin çocuklarına sesleniyorum. Yörük çocuklarına sesleniyorum. Bu memleketin çocuklarından vatan haini çıkmaz. AK Partililere de sesleniyorum. Vicdan sahibi. MHP'lilere de sesleniyorum. Bütün siyasi partilere gönül vermiş Anamurlu hemşerilerime sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Gelin hep birlikte bu yapıya bir dur diyelim. Gelin bu arkadaşları bir dinlendirelim. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini açıklarken Türkiye'nin uçacağını, kaçacağını iddia ettiler. Her şeyi onunla özdeştirdiler. Sanayide atılım yapılacağını, doların düşeceğini, tarımın uçacağını, çiftçinin kalkınacağını, milli hasılanın artacağını, buna her bir sürü örnek sayabilirim. Ama gelinen noktada Türkiye'de insanımız açlığa terk edildi. Ve pandemi belasının da üzerine eklenmesiyle beraber yara gitgide açılıyor. Aslında pandemi olmadan önce de Türkiye ciddi bir ekonomik krizin içindeydi. Ve pandemi de üstüne eklenince Türkiye artık bunu kaldıramaz hale geldi.